Selam dostlar. Bugün size saçmadan acil durumlarda tek kurşun nasıl olur onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde e, tapanın altından arkadaşlar çok ince bir şekilde çizik atıyoruz. Şöyle. Tabi saçmalar dökülmeyecek şekilde arkadaşlar. Evet, şöyle tekrar bir daha yapalım. Çok ince bir şekilde arkadaş, ince bir şey kalacak şekilde. Heh. Böylelikle tamam arkadaşlar. Şu şekilde silahımıza doldurduk arkadaşlar. Şimdi atış hedefimize atıyoruz. Atış gerçekleştiriyoruz. Oo, mükemmel. Şöyle de boş kovanını göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim hedefimize. Evet arkadaşlar. Yani saçmadan da tek kurşun olabiliyormuş. Evet, acil durumlarda gerçekten işe yarayabilir yani. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.